E hadi ben de huşuluyum. Bir Yasin suresi okuyalım mı? Ne zamandır Yasin okumadık. Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yemin olsun o hikmetlerle dolu Kur'an'a ki, hadislerde de hikmet olduğunu söylüyorlar ya, hani Allah peygambere hem kitap hem hikmet verdi diyorlar ya. Al, neredeymiş hikmet? Yemin olsun o hikmetlerle dolu Kur'an'a ki, hiç kuşkusuz sen gönderilen elçilerdensin. Bak burada bile Muhammed onaylanılıyor. Hani şey şüphesi gideriliyor belki de. Hiç şüphesiz sen gönderilen elçilerdensin. Delirmedin, korkma. Yasin suresinde bile var bak. Dost doğru bir yol üzeresin. Aziz ve Rahim'in indirdiği üzeresin. Babalara uyarılmamış, tam gaflet içinde bir toplumu uyarman için gönderildin. Yemin olsun onların çoğuna söz hak, hak olmuştur. Artık onlar iman etmezler. Biz onların boyunlarına bukağılar geçirdik. Bukağılar çenelere dayanmıştır da bu yüzden onların kafaları yukarı kalkıktır. Önlerine bir set, arkalarına da başka bir set çektik. Böylece onları kuşatıp sardık. Artık onlar görmezler. Sen ha uyarmışsın onları, ha uyarmamışsın. Fark etmez onlar için, inanmazlar. Bu ayet üstüne diyebilirsiniz ki peki Allah bu insanları neden yarattı? Hani sınav? Göz işte bukağılar çekmiş gözlerine, kalbini mühürlemiş. Bunları hep kötülükte ileri gidenlere yapıyor arkadaşlar. Bu tür şu kalbi mühürlenmesini kişisel helak olarak alabilirsiniz. Yani o zamana kadar çok artık işin bokunu çık çıkarıyor. Ki bir de peygamber gönderilen toplumların hata yapma konusunda daha az kredisi oluyor. Mesela helak için şey diyor Allah. Bir peyga- biz bir peygamberi kent merkezine gönderip ayetlerimizi okutmadıkça hiçbir halkı helak etmeyiz. Yani helak için peygamberin o toplumun içinde dolaşması, ayetleri okuması lazım mesela. Anladın mı? Ve Muhammed'in aralarında dolaşıyor olması da o dönemin Araplarına büyük bir sorumluluk bindiriliyor. O yüzden bunlar kötülükte çok ileriye gittikleri için artık bunların sınav kağıdı yırtılıp atılıyor, kalpleri mühürleniyor. Her kötü için bu yapılmıyor ama. Yoksa ne bileyim tarihi anlatıya göre Ömer de kötüydü. Zalimlerdendi. Müslüman kırbaçlıyordu Ömer. Çok sonra Müslüman oluyor. Sen ancak o Kur'an'a uyan ve görmediği halde Rahman'dan korkan kimseyi uyarırsın. Böylesini bir bağışlanma ve seçkin bir ödülle müjdele. Biz, yalnız biz ölüleri diriltiriz ve onların on, önden gönderdiklerini de eserlerini de yazarız. Zaten biz her şeyi apaçık bir kütükte, yani levh-i mahfuzda ayrıntılı olarak kaydetmişizdir. Yani tüm data levh-i mahfuzda bu evrene ait.
Bismillahirrahmanirrahim. Tabii ki Allah'ın böyle şeylere de ihtiyacı yok ama o, o öyle uygun görmüş. Onlara o kent halkını örnek ver. Hani elçiler gelmişti oraya. Hani biz oraya iki kişi göndermiştik. Onları yalanlamışlardı. Bunun üzerine biz üçüncü bir kişiyle destek vermiştik. Şöyle demişlerdi. Biz size gönderilen elçileriz. Kent halkı dedi ki siz bizim gibi birer insandan başka şey değilsiniz. Rahman hiçbir şey indirmemiştir. Siz sadece yalan söylüyorsunuz. Kent halkının e, burada ateist olmadığını anlıyoruz. Çünkü Rahman bize hiçbir şey indirmedi diyorlar. Tanrı, ilah, Allah geçtim. Allah'ın Rahman ismini bile biliyorlar. <laughs> Burada bahsedilen kent halkı bir dine sahip fakat fakat şirk dinine sahip. Dediler Rabbimiz biliyor ki biz size gönderilmiş elçileriz. Bize düşen açık bir tebliğden başka şey değildir. Bunu her peygambere, her elçiye dedirtiyor. Muhammed'e de defalarca dedirtiyor. Sana düşen açık bir tebliğden başka bir şey değildir. Sen onların başına zorba değilsin, bekçi değilsin. Bu gibi ifadeler peygamberlere defalarca söylenir. O yüzden işte yani dinde zorlama yoktur ayeti bu ayetlerle çok güzel bir anlam bütünlüğüne sahip oluyor. Fakat utanmaz Sünniler diyor ki dinde zorlama yok ayeti dinin dışındakilere yok. Dinin içindeysen sana zorlama var. Sana zorla namaz kıldırırız. Zorla şunu yaparız diyorlar. Allah sizi. Dediler sizin yüzünüzden uğursuzlukla karşılaştık. Sizi uğursuzluk sebebi saymaktayız. Eğer bu işe son vermezseniz sizi mutlaka taşlayacağız. Taşlamak recim. Taşlamak. Daima Kur'an'da elçilerin müşrikler tarafından tehdit edildiği bir cezalandırma yöntemidir. Daima, daima olmasa da yani birçok elçi Kur'an'da taşlanmakla tehdit edilir. Recim edilmekle tehdit edilir. Ve o recim ayeti varmış da keçi yemiş, aslında Kur'an'ın orijinalinde recim varmış diye inanıyor Sünniler. İşte şimdi bunların dinde olmadığını Twitter'da, Facebook'ta, zartta zurtta anlatamıyorsun abi adamlara. Burada ayetler gayet açık seçik. Anlatamıyorsun adamlara. Sloganlarla siz modernistsiniz ee, deyip duruyorlar. Kur'an'dan haberleri. Sorsan tüm kitapları okumuştur hatta. Kur'an'ı da geçtim. Ama daha Kur'an'dan haberi yok. Ve bizden size acıklı bir azap kesinlikle dokunacaktır. Tehditlerine devam ediyorlar. Dediler, uğursuzluk kuşunuz sizinle beraberdir. Size bir öğüt verildi diye mi bütün bunlar? Hayır, siz, siz savurganlığa, aşırılığa sapmış bir topluluksunuz. Şu çok önemli değil mi? Size bir öğüt verildi diye mi bütün bunlar? Yani bizi bu kadar dışlamanız. Hadi dışlamanızı anladım.
Boykot gibi bir şeydir insanları dışlamak, tamam, ama taşlamak, yani bizi taşlamakla, öldürmekle tehdit etmenizin sebebi sırf konuştuk diye mi, öğüt verdik diye mi? Kentin öbür ucundan bir adam koşarak gelip şöyle dedi. Ey topluluk, bu elçilere uyun. Sizden herhangi bir ücret istemeyenlere uyun. Onlardır doğruyu ve güzeli bulanlar. Beni yaratana ne diye kulluk etmeyecekmişim ben? Ay çok güzel bir laf. Beni yaratana ne diye kulluk etmeyecekmişim ben? Ve sizler de ona döndürüleceksiniz. Ondan başka tanrılar mı edineyim ben? Eğer Rahman bana bir zorluk, zarar dilerse onların şefaati benden hiçbir şeyi savamaz, beni kurtaramazlar. O toplumun içinde elçilere inanan adam da Rahman diye bahsediyor Allah'tan. İnanmayanlar da Rahman diyordu. Demek ki o toplumda özel olarak Allah'ın Rahman ismine bir vurgu var. Öyle bir isme sahipti herhalde o toplumda Allah. Bu durumda ben elbette ki açık bir sapkınlığın içine düşerim. Ben sizin Rabbinize iman ettim, artık dinleyin beni. Gir cennete denildi bu adama. Dedi, kavmim bir bilebilseydi ki Rabbim beni affetti, beni ikram edilenlerden kıldı. Biz onun ardından kavmi üzerine gökten bir ordu indirmedik, indirecek de değildik. Olan sadece korkunç titreşimli bir sesti. Ve bir anda sönüverdiler. Yazık şu kullara, kendilerine gelen her Resulle mutlaka alay ederlerdi. Görmediler mi kendilerinden, kendilerinden önce nice nesilleri helak ettik. Onlar artık bir daha bunlara dönmeyecekler. Ancak herkes toplandığında onlar da huzurumuzda hazır bulundurulacaklar. Çünkü ahiretteki o sorgu bir yüzleştirme anı. Cennetlikte, cehennemlikte orada, peygamberler de her, herkes, her şey orada. Herkes yaptığıyla yüzleşecek. Ölü toprak onlar için bir mucizedir. Ölü topraktan ekin çıkmasını Allah sık sık bizim ahirette yeniden yaratılmamıza benzetir. Onu dirilttik, ondan tane çıkardık, bak işte ondan yiyorlar. Onda hurmalardan, üzümlerden bahçeler oluşturduk. On, ondan pınarlar fışkırttık. Ki onun ürününden ve ellerinin yapıp ettiğinden yesinler. Hala şükretmiyorlar. Şanı, şanı yücedir o Allah'ın ki toprağın bitirdiklerinden, onların özbenliklerinden ve nice bilmediklerinden bütün çiftleri yaratmıştır. Gece de onlar için bir mucizedir. Gündüzü ondan soyup alırız da onlar karanlığa gömülüverirler. Güneş kendine özgü bir durak noktasına doğru akıp gidiyor. Aziz, alim olanın takdiridir bu.
Ay'a gelince biz onun içinde bir takım durak noktaları belirledik. Nihayet o eski hurma sapının eğrilmişi gibi geri döner. Eski hurma sapı, yani meyveleri olgunlaşmış, böyle sarkmış, eliptik bir yörünge. Bunu hilale yormuştur eski tefsirciler. Hayır, yani o eski hurma sapının eğrilmişi gibi döner ne demek? Yörüngesinden bahsediyor. Eli, eliptik diyor yörüngesi. Meyveleri ucunda olgunlaşmış bir hurma ağacını görün. Dal hurma. üç yüz altmışa tamamlasan tam eliptik bir şekil elde edeceksin. Güneşin aya ulaşıp çatması gerekmiyor. Gecenin de gündüzü geçmesi gerekmez. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Zürriyetlerini o dopdolu gemilerde taşımamız da onlar için bir ayettir. Onlar için gemilere benzer binecekleri başka şeyler de yarattık. Bildiğiniz gibi ayet sadece doğal yollarla, Allah sadece doğal yollarla oluşan şeylerin kendi yaratımı olduğunu söylemiyor. Evrende potansiyeli olup da bizim keşfettiğimiz, yani icat ettiğimiz şeyler de Allah'ın yaratımı en nihayetinde. Aslında her icat bir keşiftir. Bu dünyada mümkün pek çok şey var ve biz bunlardan bazılarını keşfedebiliyoruz. Var olma ihtimali olmasaydı seçemezdik, keşfedemezdik. Eğer dilersek onları boğarız. Bu durumda ne kendileri için feryat eden olur ne de kurtarılırlar. Ancak bizden bir rahmet olarak bir süreye kadar daha nimetlensinler diye kurtarılırlar. Onlara önünüzdekinden ve arkanızdan sakının ki size merhamet edilebilsin denildiğinde hiç aldırmazlar. Çünkü Rablerinin ayetlerinin kendi Rablerinin ayetlerinden kendilerine bir ayet gelince ondan mutlaka yüz çevirmişlerdir. Onlar Allah'ın size lütfettiği rızıklardan dağıtın dendiğinde nankörlüğe sapanlar iman edenlere şöyle derler. Allah'ın dilediği takdirde yedirip doyuracağı kişiyi biz mi doyuracağız? Siz bir açık, siz açık bir sapıklık içindesiniz, hepsi bu. Ya ben bunu şey tartışmasına çok benzetiyorum. Allah varsa Afrika'daki çocuklar neden aç? E Allah da aynı soruyu sana soracak. E senin cevabın da şu oluyor. Allah isteseydi onları doyururdu. Ben niye bir şey yapayım ki? Allah esas bize soracak. Afrika'daki çocuklar neden aç diye. Bizim bunu Allah'a sormamızın bir manası yok.
Bir de şöyle derler. Eğer doğru sözlüler iseniz bu tehdit ne zaman? Sadece korkunç titreşimli bir sesi bekliyorlar. Onlar çekişip dururlarken o ses kendilerini enseleyecektir. O zaman ne bir tavsiyede bulunmaya güçleri yetecek ne de ailelerine dönebilecekler. Sura üfürülmüştür. Bak işte kabirlerden Rablerine doğru akın akın gidiyorlar. Şöyle diyecekler. Vay başımıza gelene, kim kaldırdı bizi mezarımızdan? Rahman'ın vaat ettiği işte bu. Peygamberler meğer doğru söylemişler. Abi çok kötü bir hani epic fail değil mi? <laughs> Ulan meğer peygamberler doğru söylemiş. Hassi. Topu topu korkunç titreşimli bir tek ses ve bakmışsın hepsi birden huzurumuzda divan durmaktadır. O gün hiçbir canlıya hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Sizler sadece yapıp ettiklerinizin karşılığı olarak cezalandırılırsınız. O gün cennet halkı bir uğraş içinde eğlenip ferahlamaktadır. Kendileri ve eşleri gölgeliklerde koltuklar üzerinde yaslanmışlardır. Orada kendileri için meyveler var. İstedikleri her şey kendilerinin olacak. Rahim Rabbinden bir, bir de sözlü selam. Ey günahkarlar, siz bugün şöyle ayrılın. Ey Ademoğulları, ben size şeytana kulluk etmeyin. O sizin için açık bir düşmandır demedim mi? Bana ibadet edin, dosdoğru yol budur demedim mi? Yemin olsun şeytan içinizden birçok nesli saptırmıştı. Aklınızı hiç işletmiyor muydunuz? Alın size tehdit edildi, tehdit edildiğiniz o cehennem. İnkar edip durmanız yüzünden dalın bugün oraya. O gün ağızlarını mühürleyeceğiz. Biz, bize elleri konuşacak, ayakları da kazanmış olduklarına tanıklık edecek. Dilesek onları oldukları yerde hayvana çeviririz. O zaman ne ileri gitmeye güçleri yeter ne de geri dönebilirler. Kimi uzun kimi uzun ömürlü kılarsak onu yaratılışta gerisin geri çeviririz. Hala akıllarını işletmiyorlar mı? Bu yaşlıların hem fiziken hem de mental olarak biraz çocuksulaşmaları falan gibi. Dişleri dökülür, kemikleri işte boyları küçülür, kemikleri erir vesaire vesaire. Biz o peygambere şiir öğretmedik. Şiir ona layık değildir. Ona vahyedilen bir öğütten ve apaçık bir Kur'an'dan başka bir şey değildir. Diri olanı uyarsın ve gerçeği örten inkarcılar aleyhine söz hak olsun diye indirilmiştir. Yasin suresi yetmişinci ayette Kur'an'ın diri olanı uyarsın diye indirildiği söylenir. Bizde Arapça bir şekilde ölüler arkasından okunan Yasin suresi. <laughs> Hani Allah'a inat eder gibi bir de özellikle Yasin'i seçmişler ölünün arkasından okumak için. Ölünün arkasından Kur'an okumanın bir faydası yok. Usulünce gömün, kılın cenaze namazınızı dağılın, yasınızı tutun. Bu yani.
Görmediler mi? Ellerimizin yapıp ettiklerinden kendileri için nice hayvanlar yarattık da onlar bu hayvanlara sahip oluyorlar. O hayvanları bunlara boyun eğdirdik. Orada binekleri vardır ve onlardan bir kısmını da yiyorlar. O hayvanlarda bunlar için birçok yararlar var, içecekler var, hala şükretmiyorlar mı? Kendilerine yardım edilir ümidiyle Allah'tan başka ilahlar edindiler. Oysa o ilahlar bunlara yardım edemezler. Tam aksine bunlar o ilahlara hizmet eden ordular durumundalar. Her tarikatın başı, hoca efendisi, her siyasi partinin başı buna uyar biliyor musunuz? Onlar ve müritleri. Kendilerine yardım edilir ümidiyle Allah'tan başka ilahlar edindiler. Bilmem ne siyasi parti lideri, tarikat lideri. Oysa ki o ilahlar bunlara yardım edemezler. Tam aksine bunlar o ilahlara hizmet eden ordular durumundadırlar. Çünkü müritleri olmasa o adam o bulunduğu yerde olamayacak. Artık onların sözü seni üzmesin. Biz onların sır olarak tuttuklarını da açıkladıklarını da biliyoruz. Görmedi mi insan kendisini bir, bir spermden yarattığımızı? Bir de bize açık bir hasım kesilmiştir o. Bu benim Kur'an'da en sevdiğim ayetlerden birisi. Görmedi mi insan kendisini bir spermden yarattığımızı? Bir de bize açık bir hasım kesilmiştir o. Yani bir zerre kadar bir şeyden seni yarattık. Bir şekle büründürdük, yedirdik, içirdik ve bir de Allah'a düşman kesiliyoruz. Kendi yaratılışını unutmuş da bize örnek veriyor ve bir de şöyle diyor. Şu çürümüş kemiklere kim hayat verecek? De ki onlara hayat verecek olan onları ilk kez yaratandır. O bütün yaratılmışları her türlü yaratmayı çok iyi bilmektedir. Yani burada yaratan ahirette niye yaratamaz? Başka bir evrende niye yaratamaz? O size yeşil ağaçtan bir ateş oluşturdu da siz ondan tutuşturup duruyorsunuz. Burada muhtemelen oksijenden bahsediyor. Gökleri ve yeri yaratan onların benzerini yaratmaya güç yetiremez mi? Elbette güç yetirir. Her şeyi bilen alim, sürekli yaratan Hallak odur. O bir şeyi istediğinde buyruğu sadece şunu söylemektir. Ol. Artık o oluverir. Her şeyin egemenliği elinde olan o yaratıcının şanı çok yücedir. Sonunda ona döndürüleceksiniz. Şükürler olsun Allah'a.